1934 yılında soyadı verilirken o sırada Afganistan'la İran arasında bir sınır sorununa hakem rolü veriliyor Türkiye'ye. O da Fahrettin Paşa'yı gönderiyor Mustafa Kemal, Orgeneral Fahrettin Paşa'yı. Fahrettin Altay oradayken işte bu soyadı kanunu çıkıyor ve Fahrettin Altay'a da işte Altay soyadını Mustafa Kemal Atatürk veriyor. Altay soyadı duyulunca tabii o dönemde biraz böyle Türk devletleri üzerinde Türkiye'nin etkisinden endişelenen Sovyetlerin bu konudan rahatsızlık duyduğunu biliyoruz ve Fahrettin Altay'a da bunu soruyorlar, kulaklarına geliyor. Altay çünkü bizim için, Türkler için önemli bir kelime.
Evet.
Vara yoğa verilmeyeceğini böyle bir soyadının Ruslar da tahmin edebiliyorlar. İşte yurda dönüşünde Atatürk'le tekrar karşılaştığında Atatürk diyor sana Altay soyadını <laughs> verdim biliyorum diyor. Ruslar direkt ilk bunu sordular zaten. Neden Altay diye. Aslında tabii neden verildiği gayet açık ve net. Ama Fahrettin Altay orada hani ortam çok fazla gerilmesin, Ruslarla olan hani ikili ilişkiler bozulmasın diye. Ya ben ordudaki en uzun boylu subayım. Altay Dağları da yüksek dağlar olduğu için Mustafa Kemal Atatürk de çok şakacı bir insandır. Ona istinaden bana bu soyadını vermiş olmalı deyince tatlıya bağlandı diyor. O da güzel güzel iyi yapmışsın diyor. Gülüyorlar.